Kanunlar geliyor. Genellikle külliyede hazırlanıyor. Bakanlar hazırlıyorlar, külliyeye gidiyor. Daha sonra meclise geliyor ama mecliste sadece şekli olan kısmı tamamlıyor meclis. Nedir o? İmza, milletvekilleri imza atıyorlar bu kanun teklifi bizimdir diyerek. Hiç de değil onlar. O kanun tekliflerinin çoğunluğunu yemin ederim bu imza atan milletvekillerine sorun gazeteciler olarak. Bugün öğretmenlik mesleği yasası geldi. Bunun 30. maddesi ne diyor? 8. maddesi sizce bu kanun nedir? Genel hatlarıyla öznesi nedir diye sorsanız. Hayvan hakları kanunu ile ilgili çok fazla gündem olduğu halde buna rağmen sorsanız nedir efendim bu kanunun daha 2021'de yaptığınız kanunla şimdi getirdiğiniz kanun tasarısı hakkında, teklif hakkında ne farkı var diye sorsanız. 2004 yılında siz çıkarmışsınız 5199 sayılı yasayı ne farkı var deseniz inanın bilmezler. Yemin ederim bilmezler. DEM Partili milletvekili kürsüde bir konuşma yaptı. Kendi partisi adına konuşma yaptı. Bir madde hakkında konuşuyordu. Ve ardından bazı cümleler işte TÜİK kanalıyla hırsızlık yapıyorsunuz gibi cümleler kullandı. TÜİK yanlış bilgiler veriyor ve bu TÜİK üzerinden de hırsızlık yapılıyor Türkiye'de. Yani şunu demek istedi. TÜİK gerçek enflasyonu açıklamıyor. Gerçek enflasyonu açıklamadığı için de siz memurlarınıza ve devlette çalışan işçilerinize ve memurlarınıza da 6 milyon kişiye ve de emeklilerinize düşük enflasyon enflasyonu yüksek, düşük zam yapıyorsunuz.
Evet, doğru.
Yani %2, %3, %5, %10 az zam yapıyorsunuz manasına kullandı. Biraz maksadını aşan cümleydi veyahut da kendini tam meramını tam anlatamadı. Baktık bu olaylar başladı. Önce birisi kürsüdeki bir kişiye müdahale etti. Yani DEM Partili kişiye, AK Partili birisi müdahale etti. Ardından yere düşürdüler. Birkaç tekme falan vuruldu, onu gördük. Ardından kameralara yansıyan şekliyle beraber de o yerine giderken de 3-4 AK Partili milletvekili bunu yumrukladılar orada. Çok kötü yumrukladılar. Bu çok talihsiz görüntülerdi. Bu görüntüleri biz 5000 yıllık milletin çocukları, 1000 yıldır Anadolu coğrafyasında olan bir devletin çocukları, 100 yıllık cumhuriyetin çocukları hak etmiyorlar efendim. Ve ardından da bu sefer geceleyin İYİ Partili bir milletvekili bir konuşma yaptı. Selçuk Türkoğlu. Ve o konuşmasında da geçmişte Sayın Erdoğan'ın Devlet Bahçeli'ye, Devlet Bahçeli'nin Recep Tayyip Erdoğan'a söylediği cümlelerden bir cümlede bir kelime kullandı. Bir anda bir yumruklaşma olduğunu gördüm. Bir yumruklaşma. Ve ardından Selçuk Türkoğlu'na bir şey var, darp vardı. Bu şekilde sonra Selçuk Türkoğlu'nun Erkan Akçay'a da bir fiziki temasın olduğunu söylediler. Ardından da daha sonra yine bir MHP milletvekilinin biraz biraz sonra yani otururken bir anda bir yumruklaşma oldu. Böyle bir yumruklaşma, ciddi bir yumruklaşma oldu ve bunlar oradan bir tanesi bu sefer bana döndü. Yani siz hepiniz bize hakaret ediyorsunuz. Ya konuşacağız kürsüde kardeşim, burası konuşma yeri dedim ben. Burada konuşacağız. Eğer bir hakaret varsa mahkemeye gideceksin. Eğer size karşı bir iftira varsa mahkemeye gideceksin. Çıkacaksın, konuşacaksın, cevap vereceksin. Sizin grup başkan vekilleriniz var. Siz niye her konuşmacıya laf atıyorsunuz dedim. Parlamentoda laf atılır. Laf atıyorsunuz ama tahrik ediyorsunuz. Yani iktidardasınız. Zaten bu kanun çıkacak. Bu kanunla bir madde değil, bir cümle değil, bir kelime değil, bir virgül değişmeyecek.